Onun için tabii ki yerler önemlidir. Mekke Medine'nin kutsallığı önemlidir ama buradan da anlıyorsunuz ki ne kadar kutsal yerde olursan ol, kendin bozuk adam olursan Allah seni Deccal'a nasip eder yani. Onun için mesele insan evvela iman, kuvvetli itikat, sağlam inanç. Ondan sonra dünya neresinde olursan ol, sahabe-i kiram işte bütün dünyaya dağıldılar, yayıldılar elhamdülillah. Ebu Eyyub el-Ensari de bizim yanımızda radıyallahu teala. Onun için İstanbul'umuz da elhamdülillah bahtiyardır, mesuttur, saadetlidir. Yeter ki insan kendini ve neslini bu hadis-i şeriflerin öğretileri doğrultusunda yetiştirsin. Mesele bu. Çünkü Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Deccal'la ilgili konuların medreselerde küçük talebelere kadar okutulmasını vasiyet etmiş. Tabii bu hadis-i şerif olarak değil, ulema bunu çıkarıyor ama buyuruyor ki sallallahu teala aleyhi ve sellem benden duyan duymayana, öbürü öbürüne, öbürü öbürüne bu Deccal hakkındaki hadis-i şerifleri mutlaka birbirinize ulaştırın diye emrediyor. Çünkü bu fitneden sakınması gereken nesillere biz konuşmazsak, biz duyurmazsak nasıl ulaşacak? O devre rastlayan, senin benim torunum, çocuğum neyse, o döneme rastlayan insanlar efendim nasıl korunacak, nasıl kurtulacak? İmansız mı olsun, dinden mi dönsün Allah muhafaza, Deccal'a mı uysun? E istemiyorsan bunu, kendin ne kadar düşünüyorsan, e, gelecek nesilleri de o kadar düşünmek zorundasın. Bundan dolayı da bu konuları dinlemek ve konuşmak mecburiyetindeyiz. Bu derslerin öne- önemi bu bakımdan çoktur. Özellikle Deccal konusu Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem vasiyetidir. Mutlaka birbirinize duyurun tembihi bu noktada bizlere yönelmiştir. Allah Teala bu emri yerine getirenlerden eylesin. Amin. Şimdi bu efendim ismi ile alakalı durum bu. Şimdi tabii şekli ve tarifi var. Bugün e, tarihle ilgili de bir konu konuşacağımız için şimdi o konuyu konuşalım. Bu konuyu kapatalım. Önümüzdeki derste de Deccal'ın tarifi, şekli, şemaili, neresinde ne var, gözü nasıl, vücudu nasıl, tipi nasıl, sireti bu derse devam edeceğiz inşallah. Efendim Allah Teala tamamına erdirsin inşallah. Amin. Efendim, şimdi bu kağıtta bazı notlar almıştım evvelce, bu notlardan da istifade ederek. Tabii bu bir zaman evvel benim e, bulduğum bir konuydu. Fakat kimseye anlatılmadı, bu şekilde izah edilmedi. Fakat hesap kitap neticesinde bu karara vardık. Ama evvela şunu konuşacağım size.
Ezanla ilgili bir risale yazdık. Fakat insanlar, bilmiyorum, ben sizin ezanla ilgili bu risaleyi şu anda alsanız, fazla alsanız benim cebime bir şey girmiyor diyorum size. Doğru mu diyorum? E doğru demiyorsam e, demin konuştuklarımı da doğru demiyorum. <laughs> E, dolayısıyla fazla aldın, eksik aldın, şu anda benim alakadar edilen bir konu yok. Ama ben bu ilimleri yazıyorsam, geceleri uyumuyorsam, efendim bu kadar hastalıkla ölmeden birkaç şey insanlara yetiştireyim, yazayım, hazırlayayım diyorsam, buna okununca, amel edilince benim de defterime yazılacağı için, e, hayra delalet eden onu yapan gibidir sırrına mazhar olacağımız için memnun oluyoruz. Ama maalesef tabii bu ezanla ilgili ya ben müezzin miyim diyerekten bazıları bunun ehemmiyetini, önemini anlamamış olabilirler. E böyle olursa şimdi ben namazla ilgili bir kitap çıkarmaya çalışacağım, birkaç ay çalışacağım, edeceğim. Namazla ilgili büyük bir eser hazırlıyorum. Sizlerin istifadesi. Mesela bu duaları yazacağım. Namazın sonunda bak bu duayı okumayı bilmiyorsunuz. Hepiniz okumanız lazım Deccal'dan sığınma gibi olayları. Bunu konuşacağım. Ama şimdi bakıyorum halkın ilgisi olmayınca matbaalar, bu arkadaşların basma şeyi de ona göre ne oluyor? Ya madem ki diyor ilgilenilmiyor falan, o zaman yazılmasın, basılmasın oluyor. Yani siz bu ilimlerin yazılmasından yana mısınız? E o zaman buna arz talep meselesi. Yani talip olmanız lazım ki adamın bir hikayesi, bir romanı, bir uydurması elli bin, yüz binler telaffuz edilirken e, e, bir ezanla ilgili kitap şimdi sen iki yüz tane, üç yüz tane e, şeklinde cemaat bundan e, talep ederse adam da ne diyor? Hoca efendi o zaman yazma diyor. Öyle mi? Ben bütün matbaacısı değilim, basan ben değilim, ben, bana ne? Ama biz istiyoruz ki cemaata bu ulaşsın, insanlar amel etsin. Hepimize lazım olan şeyler. Mesela şu hadis-i şerifi rivayet ediyoruz. Ebu Hureyre hadisinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Men semi'al müezzine yüezzinu. Ezan okurken müezzini işiten. İşitiyor muyuz her gün? Allah mahrum etmesin. Bu ezanları duyuyoruz elhamdülillah. Çok ezan duymayan dünyada yerler var. Okunmayan da yerler var. Fekâle kemâ yekûl. Şimdi tabii Avrupa'ya ben çok gittiğim zamanlar, o zamanlar daha iyi biliyorum. Bütün çoluğa çocuğa ezanı falan öğretmişler. E, yurt dışında çalışan e, Müslüman kardeşlerimiz evlerinde tabii dışarıda ezan okunmadığı için, e, çan sesleriyle her taraf e, çınladığı için, e, ezanda duymadıkları için onlar ezanın kıymetini çok biliyorlar. Nereye gitsem mesela namaz kılacağız. Biz şimdi evde kılarken ezan okuyor muyuz? Okumuyoruz. Halbuki okumak lazım. Efendi Hazretleri hiç ezan okutturmadan namaz kılmaz. Mesela evde cemaat yapılacak, ezan okuyun der.
Ondan sonra kâmet getirilir mesela. Biz şimdi hemen nasıl olsa camide okundu diye kendimiz e, kılıyoruz, duruyoruz namaza. Ama Avrupa'da gittiğim yerlerde hep çok ilgimi çekti o. Hemen çocuk kalkıyor, ezan okuyor, sonra kâmet yapmayı biliyor. E şimdi bizim ço- çoğumuzun çoluğu çocuğu doğru düzgün bir ezan kâmet bile getirmez, kendimiz bile getiremeyiz. Doğru düzgün harfleri yerinden çıkararak yanlış yanlış telaffuzlarla yapabiliriz. Neden onlar ezansız kalmışlar? Ezan sesi duymadıklarından ezanı e, efendim her vakit namazda e, evin içerisinde ezan okumayı adet haline getirmişler. Onun için Allah bizi de o duruma düşürmesin, mahrum etmesin. Ezanlarımız okunuyor gürül gürül ama bu ezanla ilgili dualardan haberimiz olsun, faziletlerden. Bak müezzini duyduğun zaman vazifen ne? Aynı onun dediği gibi tekrar edeceksin. Konuşmayacaksın. İşini bırakacaksın. O Allahu Ekber, Allahu Ekber dedi. Sen de Allahu Ekber, Allahu Ekber. O eşhedü en la ilahe illallah, sen de eşhedü en la ilahe illallah. Peşine. Müezzinden evvel davran. E, hoca efendi şimdi benim vaktim yok. Konuşmam lazım. E ne olacak? Müezzin de yavaş okuyor. E ben ondan önce bitireyim. O peşime <laughs> devam etsin. E sen misin müezzin, o mu müezzin? Buradaki sevaplar kime? Müezzinin peşine gidenlere, önüne geçenlere değil. Anladın mı? Hatta mesela o sonunda bir la ilahe illallah çekiyor ya mesela. E tabi o şimdi la ilahe illallah diyecek. Adam tabi o la diyene kadar la ilahe illallah bitiriyor. Oldu mu şimdi? Olmadı. E hoca efendi ben müezzin gibi seksen elif nasıl çekeyim? Çekme mübarek, dur sakin dur. Ne olacak? O bitirdiği zaman sen bir kere la ilahe illallah diyeceksin yani. E adamla beraber başlıyorsun. Müezzin kadar nasıl uzatacaksın yani? E bilmiyorsun işte. Ondan sonra adam la demeden bu illallah'ı bitiriyor. E müezzinin peşine oldu mu bu şimdi? Nasıl ki veleddâlini imam çekerken herif çoktan amini koyveriyor yani. İmam ta lini dememiş. E bunların faziletleri var. O faziletlere erişmenin de usulleri var. Öyle rastgele olmaz. Tümme yekul. Ondan sonra ne diyecek? Ezan bitti. La ilahe illallah dedi müezzin. Sen de son kelime la ilahe illallah dedin. Radîtu billahi rabba ve bil islami dina ve bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve selleme nebiyya. Bu hoca efendiler alıştırdılar biraz. Elhamdülillah iyi oldu bu. Ama devam var. Bu ayrı bir rivayet. Şu oraya kadar olan rivayet başka hadiste var. Ve bil Kur'ani imama ve bil Ka'beti kıbleten. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühü. Allahümme mektub şehadeti hâdî fi illiyyin ve eşhid aleyhâ melâiketekel mukarrabîn ve enbiyâkel murselîn ve ibâdekel sâlihîn ve ahtim aleyhâ bi âmin ve cealhâ li indeke ahden tüveffînî yevmel kıyamet inneke lâ tuhliful mi'ad. Hiç böyle bir şey yaptınız mı?
Yaptınız mı hiç? Yapmak iyi midir? E bak şimdi göreceksin nedir? Yarınki gün cumadır. Belki bir de haftalara çıkılmaz. Ölüm gelmeden böyle bir şey yapalım mesela. Ne olur? E, kitap elinde olmak lazım. Çünkü bunu ezbere kimsenin kafasında şu anda kalmaz. Ne olur diyor? Bederat ileyhi bitâkatun min tahtil arş fîhâ emânuhu minen nâr. Hemen diyor bunu okur okumaz. Ama çok büyük söz. Rab olarak Allah'tan, din olarak İslam'dan, Peygamber olarak Muhammed Mustafa'dan sallallahu aleyhi ve sellem, İmam olarak Kur'an'dan, kıble olarak Kabe'den razı oldum. Allah da senden razı oldu. Evet, Allah'tan başka hiçbir ilah olmadığına şahitlik ediyorsun. Bir olan, ortağı olmayan Allah, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve Resulü olduğuna şehadet getirdikten sonra, ey Allah'ım, bu şahitliğimi mukarreb meleklerinin yanında bulunan illiyine kaydet. Mukarreb meleklerini de bu şehadetime şahit et. Gönderdiğin nebilerini de, bütün salih kullarını da ve bunu amin diye sonunu da aminle mühürle. Bu şahitliğimin sonunu aminle mühürle ve kendi katında bunu koru ve muhafaza eyle. Kıyamet günü olduğu zaman bu şahitliğimi bana ödersin, geri verirsin. Sen sözü bozmazsın Allah'ım dediği anda, o anda, o söz bittiği anda hemen diyor arşın altından bir kağıt kendisine hemen iniverir. O kağıtta da ona cehennemden eman ve beraat yazılır. Ya her ezanda böyle bir beraat alma imkanımız var. Ama tabii her ezanda okuyamayabiliriz. Ama insan hiç olmazsa bir cuma saatinde, insan hiç olmazsa haftada bir iki, insan hiç olmazsa bir ömreye gittiğinde, insan hiç olmazsa bir mübarek saatte, bir mübarek gecede bir ezanı kollamaz mı? O ezanın peşine böyle bir dua yapmaz mı? Tamam, her beş vakitte vakit bulamayacağınızı biliyor. Ha, ezberleyen yapabilir de, ezberleyene kadar çok zaman geçer ama hiç olmazsa insan mübarek günlerde haftada bir olsa da cehennemden beraat alma imkanı var. Beraat gecesini mi bekleyeceğiz şimdi? Beraat gecesine kadar kaç defa adam cehennemlik olur Allah muhafaza. Ondan sonra da kaç defa mezara girer. Onun için biz devamlı Allah ile ahdimizi tazeleyelim. Şehadet kelimelerimizi illiyine kaydettirelim inşallah. Allah'ın indeki dosya kaybolmaz. Mukarrab melekler de unutmaz. Rabbimiz şaşırmaz hesabında. Ve bu ezan şehadetini bu şekilde taçlandırırsak Allah bize de Celle Celaluhu arşın altından cehennem beratımızı yollar inşallah. Yarınki cuma saatinde nasip olsun inşallah. Biz de beraber okuyalım, siz de okuyun. Sayfa ama tabii burada hadis ayrı da duası yüz altmış ikinin başı. Yani hadis yüz altmışta, yüz altmış birde tercümesi, fakat bu duayı okumak isteyen yüz altmış ikide başlıyor. Razıytü diye. Hadisi okumayacak. Razıytü billahi rabben diye başlıyor. İnneke lâ tuhliful mi'ad diye bitiyor. Böylece şimdi bu lazım mı değil mi? Ya bir insana ne kadar rahatlık veriyor ki arştan bana bir e, yazı geliyor cehennemden berat. E benim görmem lazım mı? Değil. Biz baştan beri ne dedik? Neye iman ettik? Gayba iman ettik. Ama bu hadis-i şeriflerle amel edelim, mahrum olmayacağız. İnşallahurrahman. Şimdi bin dört yüz yirmi bir senesi, yani yirmi yedi olduğuna göre demek altı sene evvel. Artık burada şüpheliyim. Çünkü yirmi bir, yirmi iki veya yirmi olabilir. Yani bu tabii tam ben buna not almamışım zamanında. Yani bundan altı sene evvel mi, beş mi, dört mü, orada biraz benim şüphem var. Ama bu bir iki senelik fark burada söz konusu değil. Ancak Mekke-i Mükerreme'de idik. Mekke-i Mükerreme'de Hazreti Mehdi'nin gelmesiyle alakalı çok konular geçince, o zaman Seyit Maliki Hazretleri de sağ idi. Onlarla görüşülüyor, ulema ile görüşülüyor. O da Hazreti Mehdi'nin gelmesine çok meraklıydı. Efendi Hazretleri'ni de her gördüğü zaman ne zaman <laughs> Mehdi geliyor diye sorardı yani. Ee, mübarek tabii yetişemedi. O vefat etti. Onun da derdi Hazreti Mehdi'ye asker olmaktı tabii. Hep o niyetle yaşayanlar kazanıyorlar elhamdülillah. Onda şüphe yok. Ama e, tabii ki e, bu hususta dediğimiz gibi ilmi verilere dayanmak lazım. Şimdi benim size diyeceğim konu bir tarafı keşfe dayanıyor, bir tarafı da e, bazı kitaplarda, Alusi'de vesaire kitaplarda gördüğümüz e, ayetlerin şifreleri, yani bu şimdiki şifreciler gibi değil de ebced hesaplarıyla vesaire ayetlerin rakamlarını çıkartarak alimlerin, evvelki ulemanın yaptığı bazı rakamlarla uyuşuyor. Aslında ben bunu tefsirde sonradan gördüm. O zaman bunu görmedim. Fakat Mekke-i Mükerreme'de o dönemde işte bin dört yüz yirmi bir diye diyorum ama yani yirmi bir olsa altı sene evvel oluyor ama tabii orada diyorum yirmi de olabilir, yirmi iki de olabilir. Orada tam bir beş altı sene var bu. Efendim, Hazreti Mehdi'nin ne zaman geleceğine dair istihareler yapıldı. Ve bu hususta bayağı müracaat edildi Mekke'de. Epey bir zamanda bir şey gözükmedi. Ancak sonunda şöyle buyuruldu. Dört saat var.